Çok önde oynadığı bir oyun olarak gözüktü. Ama bence hani Sosa'yı nerede oynatacak sorusuna cevap Hatay Spor maçında ikinci yarıda aldığında Gustavo'nun direkt yanındaki oyuncu gibi oynattı.
Önünde. Yanında biraz önünde. Belki biraz daha önünde.
Yani oradan topu kullanan, oradan çıkartan oyuncu. Evet. Yani Fenerbahçe'nin orta sahasının merkezi, ideal üçlüsü Mert Hakan, Sosa, Gustavo olacak.
Öyle görünüyor. Evet.
Paramparça olur.
Onun yedekleri eksik.
Paramparça olur.
Bitirsinler Sayın Dizdar. Evet.
Onun yedekleri eksik olabilir.
Bir defa daha kimden oluşur bir daha tekrar et istersen Mustafa.
Hayır. Gustavo, Sosa, Mert Hakan'dan oluşur.
Ferdi olmaz mı orada?
Ferdi de orada oynayabilir. Tolga ile Ozan, Gustavo'yu özellikle bence yedekler. Ozan Sosa'yı da yedekleyemez. O oynadığı 8 numaranın içerisinde.
Yok, orada değil. Zaten orada kısırlaşıyor.
Paramparça olur tarafını hani bir merak etmekle birlikte hayır.
Çünkü bir şey soracağım size. İki tane Fenerbahçeli garanti oyuncu söyleyin bana kaleci hariç.
Merak etmekle birlikte
Garanti. Banko iki tane oyuncu söyleyin.
hayır.
Yazın şimdi tahtaya geldik. Bir 11 yazıyoruz. İki tane garanti oyuncu söyleyin.
İki taneden de fazla çıkar ama yani.
Hayır.
Yok iki tane başlayalım da bir yerden başlayalım.
İdeal Fenerbahçe'nin ideal 11'ini mi söylemek istiyorsun?
Yok.
Evet, ideal 11'de iki tane garanti oyuncu söyleyin bana.
Fenerbahçe şimdi tamam.
Gustavo 1.
Hayır, bir dakika.
O yoktu o.
Yok Gustavo 1.
Tamam, Gustavo var ya.
Vardır.
Peki tamam devam edelim.
Gustavo, Sosa, Mert Hakan. Şimdi Fenerbahçe hayır bak <laughs> abi şöyle söyleyeyim.
Bu üçü banko mu bunlar?
Fenerbahçe'nin ideal 11'i, yani bu sezon başındaki Fenerbahçe'nin sorunu ne sorusunun cevabı bence Fenerbahçe'de ideal 11'ini hayır.
Böyle bir sorun dedim. Ya iki tane bana banko oyuncu söyleyin 11'e yazacak.
Ben söyleyeyim Mustafa. Ben söyleyeyim Gustavo Gökhan.
Ben orta şu ana kadar oynayan takımdan mı
Gönül.
Hayır hayır ya elindeki kadronun içinden iki tane banko oyuncu koyacaksınız.
genelin ideali mi? Tamam.
Samatta da dahil mi?
Herkes tamam.
Gustavo, Sosa, Mert Hakan 3 tane sayayım.
İki dedim. İki tane. Önce bir iki söyleyin de ona göre devam edeceğiz çünkü.
Ya yaşa getirecek.
İki tane söyleyin.
Ya, tuzağa düşürüyor bizi. Yaşa getirecek.
Hayır yani nasıl bir şey?
Hayır hayır yaşa getirmeyeceğim. İki tane banko oyuncu söyleyin. Banko yazacağınız 11'i.
Gustavo Gökhan.
Gustavo Gökhan. Sen de Mustafa.
Gustavo Gökhan,
Evet.
Caner Gökhan.
Caner Gökhan'ı yazmıyorum.
Caner konusunda emin değil. Belki Novak
Novak Gökhan.
Tamam, Novak Gökhan da olur.
olabilir.
Bak şimdi önce bir yazın bak.
Caner Sangare.
Arkaları bu şimdi kenardan oyun oynatıyorsunuz. İki tane bek yazmak zorundasınız.
Evet.
Eğer iki tane beki Caner Gökhan yazarsanız ortaya Mert Hakan, efendim neydi, Ferdi yazamazsınız. Bir oyuncuyla tutamazsınız. Son Hatay maçında yani Başakşehir'i darmadağın eden Hatay ne yaptı? 0-0 verdi yani 0.
Pozisyon.
0 hiçbir şey yapamadı. Onu nasıl orada tuttu Fenerbahçe?
Peki oradaki Hatay Spor maçında şimdi bak şu genelini şöyle söylersek senin hemfikir olduğun taraf var.
Nasıl tuttu o önde?
Mesela Fenerbahçe'nin sağ bek ve sol bekinde Gökhan ve Caner 40 maç oynanacak bu sezon. 40 maçın 40'ında oynar mı dersen asla oynayamaz derim.
O konuda öyle bir şey söylemiyorum.
Yok, bu birincisi oynayamaz. İkincisi Hatayspor'un da Caner'le Gökhan'ın oynamasını, yani burayı yama olarak görebilir herkes. Yani Caner'le Gökhan yaması var. Fenerbahçe'de bu yamadan kurtulmadan Fenerbahçe asla iyi bir takım olamaz düşüncesi olabilir. Buna da kısmen katılıyorum. Ama Hatay
İyi bir takım olamaz demedim ya. İki tane garanti oyuncu yazacaksınız sezonun başında ve yola devam edeceğiz.
paramparça olur ya.
Gökhan'la Caner'i oynatıyor musunuz? Temel sorun bu benim yani.
Orta sahanın merkezinde Ozan, Tolga, Gustavo gibi 3 oyuncuyla oynarsan şöyle söyleyeyim, Türkiye'de bu orta sahayı kurmanı gerektirecek bir takım yok.
Oynatıyoruz.
Yani yok.
Atıyordun ama maçı kazanıyordun. Sinan'la, Caner'le, Gökhan'la kazanıyordun maçı.
Yani her maçı kazanacak bir yarım bir pozisyon bulursun.
Sivas Rize'ye öyle kazandın. İşte o kadar bak.
Ama orada kullandın, orada
Yapacağın şey yarım pozisyon zaten. Şampiyonluk Türkiye'de yarım pozisyonla. Ama sen Gökhan'la Caner'le oynarsan, ortayı Mert Hakan, Ferdi filan yaparsan orta saha darmadağın olur yani.
ya her yerde yarım bir pozisyon abi.
Bak Başakşehir maçına döner. Alır çıkar, alır çıkar, alır çıkar. Şimdi niye orada 3 tane savunmacısı var?
Kim?
Çünkü 2 tane yumuşak bölgesi var. Hücumları bunlarla yapıyorsun. Gökhan'la Caner'le yapıyorsun. Gidiyorsun. Oralar bomboş yani. Onları kimle savunacaksın?
Yani sen diyorsun ki bundan sonra Fenerbahçe'nin ideal orta sahası Gustavo, Ozan, Tolga mıdır?
Bu kenarlarla oynarsan diyorum. İki tane, o yüzden iki tane bana oyuncu yazın dedim yani. Yani tek başına Gustavo o bölgeye yetmedi. Daha önce de yetmedi, yine de yetmeyecek.
Bence yeter.
Oynattılar Gustavo'yu orada, yetmedi.
Bence yeter. Yeter.
Bundan önceki sezonlarda yetmedi. Jailson yetmedi, Gustavo yetmedi. Kimle oynadıysan yani.
Galatasaray'ın orta sahası say abi.
Galatasaray böyle oynamıyor.
Evet, Galatasaray farklı zaten.
Galatasaray bütün oyun bak. Galatasaray bütün oyunu değişti.
Galatasaray'ın oyunu bambaşka. Evet, değişmedi aslında.
Mesele bak Galatasaray...
Aynı oyun oynuyor. Geçen sene aynı.
Hayır yahu ne alakası var? Taylan öyle mi oynuyor Galatasaray'da?
Galatasaray'ın orta sahasının önünde kim oynuyor?
Geçen seneki Taylan gibi mi oynuyor? Emre nerede oynuyor?
Tam Emre 8 sol içeri.
Serbest 8 oynuyor. 10 mu oynuyor Belhanda?
Belhanda sağ 8 ikincisi.
Öyle değil işte.
Tam iki tane
Bak bu seneki Galatasaray öyle oynamıyor. İki maçta öyle oynamadı.
10 numara oynamıyor. Tamam, ne oynuyor? 8 numara oynamıyor mu?
İşte bak diyorum ki bunlar tanımlanmış kuramın dışına çıktı Galatasaray.
Hayır, ben diyorum ki evet, kağıt üzerinde bak, kağıt üzerinde bu takıma dersin ki orta sahanın merkezinde Taylan, Belhanda ile Emre'nin kurulduğu orta saha merkezinde dersin ki bu takım defans yapamaz orta sahada.
Yapar, niye yapamasın?
Hayır, kağıt üzerinde yazdığında bunu diyemezsin.
Ama 12'ye 8 top kapmış Emre.
Sana kağıt üzerinde bunu. Tamam.
12'ye 8 ikili mücadeleden çıkmış. Yapmış orada tek başına yapmış.
Ya %59'a %59'a %41'de ikinci bölgede Galatasaray'ın Başakşehir maçında ikili mücadelede kaybı.
Serbest 8 gibi oynarken. Evet.
Yani %59 Başakşehir kazanmış, %41.
Evet. Kimdendir o? Arda Turan.
Yani şimdi ben oradaki
Alındıktan sonra oyun ne hale geldi? Arda Turan dışarı aldı.
bence de Arda Turan mesela Babel'in yerine konur da şöyle bir yanı var. Her takımın kendi içerisinde böyle zaafları var. Yani oradaki Caner'le Gökhan'ın varlığı tamamen Fenerbahçe'nin o bütün sezonunu kötü yapacak iki oyuncu gibi algılıyorum ben.
Hayır, anlatamadığım şu.
Diyorum ki buna itiraz ediyorum.
Şu benim itiraz ettiğim de şu. Ferdi, Mert Hakan, Sosalı ya da bunlardan biriyle Ferdi'yi değiştirerek Gustavo'lu bir orta saha geçirgen bir orta sahadır. Çünkü bu defansif şeyi hattı
Peki buradan yola çıkarak hafta sonu hazır yeri gelmişken Galatasaray maçıyla bağlantılı olarak baktığın zaman hayır, nasıl bir orta sahaya?
son maç bence. Hatay maçı.
Hatay maçının orta sahasıyla.
Pozisyon vermesin onun.
Yani Gökhan Zanka, Lemos, Caner, önlerinde Gustavo, Tolga, Ozan.
Onu bilmem. Benim ortadaki üçlüden bahsediyorum. Yani ortadaki üçlü, o üçlü orayı karşı tarafı şey yapar.
Derbiye bu üçle mi çıkar?
Orada tutar onları yani. Pozisyon arka tarafa gelememesinin nedeni o üçlüdür. Şimdi sen o üçlüden tasarruf edip hadi bir yaratıcı koyayım, ofansif oynayayım dersen o zaman alan kaybedersin. Alan kaybettiğinde de başına geleceklere razı olmak zorundasın. Söylediğim o. Çünkü Caner'le Gökhan'la oynayacağın ofansif oyun
Yani buradan yola çıkarsak Fenerbahçe'nin Telekom'a şu anki görüntü itibariyle bir beraberlik için gitmeyi mi düşüneceğini.
yok. Kazanıyordu maçı. Yok. Şimdi Hatay gibi oynamayacaktır Galatasaray. Hatay bir blokta oynadı. Kaldı, sıkıştı, kaldı orada. Alanı da 9 kişiyle maçı bitirdiler. Sıkıştılar. Galatasaray öyle oynamayacak ki. Ama Fenerbahçe böyle oynarsa, Hatay gibi oynarsa daha fazla artısı olur.
Peki
Çünkü defansif olarak orta saha, özellikle orta saha defansif bloğunun kalabalıklığı üstünlüğünü ona geçirir. Benim iddiam odur yani.
ne diyorsun Mustafa? Maçla ilgili olarak Fenerbahçe özelinde değil ama genel olarak baktığın zaman.
Benim iddiam da. Gustavo yok. Genel yok tabii.